Merhaba, ismim Mehmet Akif Aksoy, kulak burun boğaz uzmanıyım. Yıllardır Ordu'da özel bir merkezde kulak burun boğaz hekimliği yapmaktaydım. Artık kendi kliniğimde hastalarıma daha çok zaman ayırabilmek, daha iyi bir şekilde ilgilenebilmek için kendi kliniğimi açtım. Kliniğimde her türlü kulak burun boğaz muayenesi, dolgu botoks işlemleri yapmaktayım. Anlaşmalı hastanelerde hastalarla gereken ameliyatları da uygulamaktayım. Kendim kulak burun boğaz hekimiyim ama ancak en çok daha sıklıkla burun estetiği, burunla ilgili sağlık problemleriyle ilgileniyorum. Yine bademcik hastalıkları, geniz eti hastalıkları, üst solunum yolu hastalıkları, kulakla ilgili problemler, boyunla ilgili problemlerle ilgileniyorum. Botoks işlemlerini kliniğimde gerçekleştiriyorum. Her türlü yüze yapılan dolgu işlemlerini yine kliniğimde gerçekleştirmekteyim. Ordu'da yıllardır güzel bir şekilde çalışmaya çalıştık. Umarım bundan sonra da kendi kliniğimizde daha da iyi bir şekilde siz değerli hemşehrilerimize hizmet sunarız. Daha çok burun tıkanıklığı, burundan nefes almakta zorluk şikayetleriyle geliyorlar bana. Bunda herhalde yıllardır birçok sayıda ameliyat yapmış olmanın getirdiği bir avantaj, bir neden var diye düşünüyorum. Hastaları muayene ediyorum. İşte gereken tedaviyi anlatıyorum. Gereken tedavi üzerine hastalarımla ayrıntılı bir şekilde konuşuyorum. Bu şekilde geliyorlar. Yeni kliniğimin yerine bahsetmek de bu yeri gelmişken söylemekte fayda var. Eski Fidanköy Caddesi olarak bilinen Sırrıpaşa Caddesi'ndeyim. Teba Plaza, jandarmanın da tam arkasına tekabül etmekte. Estetikle ilgili istekler fazla, istekli bir şehirdeyiz. Kendimize dikkat ediyoruz. Ordu insanı genelde kendine dikkat eden insanlar. Hani giyimine, kuşamına, görünüşüne. Biz de bu alanda hizmet veriyoruz. Genel olarak da isteğin fazla olduğunu şehirde söyleyebilirim. Ya şimdi her zaman ürünü yani yapan kişinin herhangi bir uygulama yapamayacak. Yani sonuçta yüzünüz en değerli yapınız. Oraya bir işlem yaptırdığınızda bu işi gerçekten bilen, layıkıyla yapan kişileri tercih etmeniz gerekmektedir. Hatta kullanılan ürünleri sorgulamanız, kullanılan ürünlerin markasını öğrenmeniz gerekmektedir. Estetik farkındalık budur zaten. Farkındalık arttıkça da işlemlerin başarı şansı artar. Bir işlem yaptırırken sadece fiyat odaklı ya da işte ya o işte benim komşum yaptırmış şöyle şu böyle gibi gidersek zaten o tarz merdiven altı ya da işte tabiri caizse uygun olmayan işlemlerin yapılmasına yol açabiliriz kendimize. Kimse de yüzüne öyle işlemler yaptırsın istemez diye düşünüyorum. O yüzden gereken özeni, dikkati, araştırmayı yapmamız gerekiyor öncesinde bir işlem yaptırmadan önce.
Hayırlı uğurlu olması dilek ve duası ile Cenab-ı Hak utandırmasın. Bol kazançlar ve güzel hizmetler, memlekete, millete güzel hizmetler. Akif Bey kardeşimizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Sağlık, sıhhat içerisinde uzun yıllar milletimize, memleketimize hizmet etmesi için Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz.
Evet, hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin.
Ya Allah, ya Bismillah.